Ben Doçent Doktor Osman Şahin, İstanbul Okan Üniversitesi nefroloji uzmanıyım. Bugün hipertansiyon ile ilgili sık sorulan sorulara kısa cevaplar vermeye çalışacağım.
Merhaba hocam. İlk sorumuz hipertansiyonun en sık rastlanan belirtileri nelerdir?
Hipertansiyon genellikle belirti vermeyebilir. Belirti verdiğinde daha çok işte baş ağrısı, özellikle başın arka kısmında ağrılarla karşımıza çıkabilir. Birçok hastada semptom vermediği için özellikle risk grubundaki hastaların belli aralıklarla tansiyonlarını ölçtürmesi çok önemlidir. Erken tanı konduğu zaman hastalığa ilişkin kısıtlamalar veya komplikasyon görülme oranı azalır.
Hipertansiyon tedavisinde kullanılan ilaçlar böbrek ve karaciğer bozukluğu yapar mı?
Kullandığımız her ilaç metabolizma sonucunda böbrek veya karaciğerde çeşitli yan etkiler yapabilir. Dolayısıyla bu ilaçlar bütün kullanımında doktor kontrolünde olmalı. Hastalar doktor kontrolü ilaçlarını kullanıp doktorların yan etki profillerinin izlemine göre de tedavileri ayarlanması gerekir.
Hipertansiyonda ilaçsız tedavi mümkün müdür?
Hipertansiyon hastalığı ilk tanı konduğunda özellikle belli risk faktörü olan hastalarda yaşam tarzı değişiklikleri dediğimiz değişikliklerle hastalar ilaçsız tedavi edilebilir. Burada hastanın ilk tanı konduğundaki tansiyon ölçümü çok önemlidir ve de varsa tabii ki ek hastalıklarına göre tedavi planlanır ama bütün hastalara mutlaka yaşam tarzı değişiklikleri dediğimiz nedir bu yaşam tarzı değişikliği? Sigara içiyorsa sigaranın bırakılması, alkolün azaltılması, kilo problemi varsa kilo verilmesi, tuzsuz diyete geçirilmesi, hastanın egzersize başlaması gibi yaşam tarzı değişiklikleri hastalar ilaçlardan kurtulabilir. Yine ilaç başlayan hastalar yaşam tarzlarını değiştirerek belli bir doktor ve diyet kontrolü içinde belli bir süre sonra ilaçlarını bırakabilir. Bu oran çok yüksek olmasa da her hastada bu tedavide hedef olarak kabul edilmelidir.
Yüksek tansiyon böbrek yetmezliğine neden olur mu?
Evet, hipertansiyon kardiyovasküler hastalıklara neden olduğu gibi böbrek yetmezliğinin en önemli nedenlerinden biridir. Özellikle hastalarda bir süre sonra ortaya çıkan protein kaçağıyla beraber böbrek yetmezliği yapabilir. Tansiyonun erken dönemde tanı konması, tedavisinin doktor kontrolünde olması, ilaçların düzenli kullanılması çok önemlidir. Tansiyonun yüksekken ilaç kullanmak değil, düzenli bir ilaç kullanıp tansiyonun kontrol altında alınan hastaların böbrek yetmezliği gitme risklerinin oldukça düşük olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiştir.
Yüksek tansiyon en çok hangi yaşlarda görülür?
Yüksek tansiyon daha çok ileri yaş hastalığı olarak karşımıza çıksa da, yani 40 yaş üstü bireylerde gözükse de artık günümüzdeki hayat şartları, stres ve beslenmeyle ilgili faktörler, obezitenin artması nedeniyle 20'li yaşlardan itibaren de görülebiliyor. Dolayısıyla hastaların, özellikle ailede hipertansiyon öyküsü olan hastaların daha erken dönemlerde tansiyon ölçümlerini yaptırması kontrol amacıyla önerilmektedir.